Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en soğuk şehri Yakutsk hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şehrin iklimsel, ekonomik ve ilginç bilgilerini sizlere derledim. İsterseniz videomuza geçelim. İnsanoğlunun yaşamını sürdürdüğü en soğuk nokta olan Rusya'nın Yakutsk şehri 1632 yılında Lena Nehri kıyısında kurulmuştur. Zengin yeraltı kaynaklarını barındıran şehirde oldukça fazla insan yaşamını sürdürüyor. Yakutsk şehrinin yakınlarında bulunan ve 2010 verilerine göre 521 insanın yaşadığı bir köyde ise en düşük sıcaklık -71,2 derece olarak ölçülmüştür. Bu veri dünyanın en soğuk yerinin Sibirya değil, Yakutsk olduğunu en iyi şekilde ortaya koyuyor. Yakutsk'taki Oymyakon'da kış mevsimi boyunca hava sıcaklığı -52 ile -78 derece arasında değişiklik gösteriyor. Bölgede yaşayanlar ise termik kıyafetleri tercih ediyor. İç çamaşırlar dahi yün ve pamuktan yapılıyor. Vücutlarının her yerini soğuk almayacak şekilde kapatan insanlar at ve sığır etleriyle besleniyor ve odun yakarak ısı sağlıyor. Demir yolunun olmadığı ülkede ulaşım yaz aylarında Lena Nehri'ndeki gemiler ile sağlanıyor, halk ise ulaşımını arabalar ile sağlıyor. Fakat bunun da bir koşulu var. Arabasını kış boyunca kullanmak isteyen biri arabasını hiç durmadan çalıştırmak zorunda. En fazla yarım saat çalıştırmadan bekleyebilir. Aksi takdirde motor donuyor ve yaza kadar araba kullanılmıyor. Yakutsk kentinde en zor şeylerden birisi de ölüleri gömmek. Birisi öldüğünde önce kar kazılıyor, daha sonra zemindeki buz kırılıyor, en son ise topak açılıyor. Bunları yapmak içinse kömüre ihtiyaç duyuluyor. Evet arkadaşlar, şimdi size şehrin iklimsel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Son derece karasal bir subarktik iklim ile Yakutsk, dünyanın büyük şehirler arasında en soğuk kış sıcaklıklarına sahiptir. Aylık sıcaklık Temmuz ayında -15,5 ile Ocak ayında -38,6 arasında değişir. Antarktika dışındaki gezegende kaydedilen en düşük sıcaklıklar Yakutsk'un kuzeydoğusundaki Yana Nehri havzasında oluştu ve bu da onu dünyanın en soğuk şehri yaptı. Kışları aşırı soğuk ve uzun olmasına rağmen Yakutsk'ta 10 Kasım ve 14 Mart tarihleri arasında donma noktasının üzerinde bir sıcaklık kaydedilmedi. Yazlar oldukça kısa olmasına rağmen sıcaktır. Günlük sıcaklıklar zaman zaman 10,2 dereceyi aşar ve sıcaklıktaki bu değişim onu dünyadaki en çok mevsimsel sıcaklık farkı olan yer yapar. İklimi oldukça kurudur ve kış boyunca çok soğuk kıtasal hava etrafında oluşan yoğun Sibirya hike nedeniyle yıllık yağışların çoğu en sıcak aylarda olur. Ancak Pasifik Okyanusu'ndan gelen güneydoğulu nemli rüzgarlar Lena Vadisi'ne ulaşmadan önce kıyıdaki dağlarda nemlerini kaybettiklerinden yaz yağışları şiddetli değildir. Ekonomik olarak Yakutsk, gümüş, elmas, altın gibi zengin maden yataklarına sahiptir. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en soğuk şehri olan Yakutsk hakkındaki ilginç bilgileri ve şehrin ekonomik ve iklimsel durumunu size derledim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.